Ah Kudüs'üm ah! Volkan içindeki acından bir kibrit, güneşini örten bu duman dene, üzerinde tepinen bu necaset dene, ellerindeki kelepçe suskunluğumuz mu yoksa? Duymaz mısın Kudüs'üm? Çığlıkların sessizliği ne zormuş, gözlerin bekleyişi ne uzunmuş, ağıtların nameleri ne acıymış, yoksa taş bizden daha mı yumuşak? Görmez misin Kudüs'üm? Acının tat vermediği ekmeği, soğuk yürekleri ısıtmayan battaniyeyi, tekrar yıkılmaya gönderilen tuğlayı, yürekteki acını dindirmeyen merhemleri. Hatırlar mısın Kudüs'üm? Hasretinle gülmeyen Selahaddin'i, hazinelerle değişmeyen Abdülhamid'i, ruhu felçlilere meşale Ahmet Yasin'i, uğrunda can veren nice hamasi yiğitleri. Unutma Kudüs'üm, karanlık sabahların aydınlatmadığı ölümü, bir gözü secdede, bir gözü gökte yaşamayı, Meta Nasrullah'a açılan ellerin çaresizliğini, Rabbine şikayeti bekleyen kanlı gözleri. Şahit ol Kudüs'üm, uğrunda kıyam meşalesi olmaya geldik. Ümmetin zilletini senle azade geldik. Ölümün en güzelini senle tatmaya geldik. Şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab.